Hello friends, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz yine phrasal verbs, yani deyimsel fiiller. Biliyorsunuz daha önceki dersimizde başlatmıştık. Bundan sonra bunlar bir seri halinde yüz kırk yüz elli kadar phrasal verbs vereceğim. Çok kullanılan cümlelerde kullanımı, kullanımıyla beraber veriyorum. İnşallah faydalı olur. Yani sekiz dokuz tane birden veriyorum. Siz de örnek cümlelerde kullanırsanız pekişmiş olur. Evet, phrasal verbs'ün ne olduğunu daha önceki dersimizde açıklamıştım. Deyimsel fiiller. Fiillerin biliyorsunuz prepositions geldiğinde, yani öncül kelimeler geldiğinde anlamları ya tamamen ya da biraz değişiyor. Bunları phrasal verbs diyoruz. Make biliyorsun normalde yapmak, hazırlamak demek ama make up oluşturmak, uydurmak, telafi etmek, makyaj yapmak. Örneğe bakalım. You will make up a story related to environment as your homework. Ödev olarak, ödevin olarak e, çevreyle bağlantılı, çevreyle ilgili bir hikaye uyduracaksın. Ödevimiz buymuş. The absent students will make up the final exam next Monday. Devamsız öğrenciler gelecek pazartesi final sınavlarını telafi edecekler. Take up, zaman, yer kaplamak, zaman kaplamak, yer kaplamak, e, hobiye başlamak. The fridge takes up too much room in the kitchen. Buzdolabı e, mutfakta çok fazla yer kaplıyor. What about taking up fishing? E, balıkçılığa başlamaya, balık hobisine başlamaya ne dersin? Bring up, çocuk yetiştirmek, bahsetmek, kusmak anlamları var. Ben bir tane örnek verdim sadece. Emma had to bring up her two daughters by herself after her husband's death. Emma kocasının e, vefatından, ölümünden sonra iki kızını kendisi yetiştirdi. Turn into ise dönüşmek, dönüştürmek anlamları var. Turn olmak normalde dönmek demek. Bak bakın e, normal anlamına benziyor birazcık. If you heat ice, eğer buzu ısıtırsan it turns into water. Su, suya dönüşür. Break off, e, ayrılmak, bırakmak, sonlandırmak. If you want to be successful, başarılı olmak, başarılı olmak istiyorsan, you should break off all connection with irresponsible friends. E, sorumsuz arkadaşlarla bütün bağlantını koparmalısın. Koparmalısın, ayrılmalısın, bırakmalısın. Ya da sonlandırmalısın. Put off, ertelemek, tiksindirmek, caydırmak, çıkarmak, üstünden atmak gibi anlamları var arkadaşlar. Put normalde koymak biliyorsunuz. We should put off the party because of the heavy rain.
E, yoğun yağmur nedeniyle partiye e, erteleme, partiyi ertelemeliyiz. Ahmet put off his wet socks when he came in his room. Ahmet e, odasına girdiğinde ıslak çoraplarını çıkardı. Call off ise iptal etmek, sona erdirmek, durdurmak. Call normalde çağırmak, aramak demek biliyorsunuz arkadaşlar. Ad vermek, isimlendirmek anlamında. Ama call off iptal etmek, sona erdirmek, durdurmak. The concert was called off since the singer was late. Konser şarkıcı geç kaldığı için iptal edildi, sona erdirildi. Give up ise, give biliyorsunuz vermek demek normalde ama give up bırakmak, vazgeçmek. Bakın phrasal verb'de anlamı tamamen değişiyor. Although it was heavy snow, yoğun kara rağmen we didn't give up climbing Uludağ. Uludağ'a tırmanmaktan vazgeçmedik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi phrasal verbs'ler, phrasal verbs örneklerimiz bu dersimizde bunlar. Diğer dersleri tabi atacağım linkten bakarak e, öğrenebilirsiniz. Umarım faydalı olur. Bol bol alıştırma yapın. Faydası daha iyi olur inşallah. See you later.